Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Bundan sonra her pazar yeni bir video atmayı düşünüyorum inşallah. Sizin de yeni videolar hakkında görüş ve önerileriniz varsa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Bugün Netcad'de otomatik kod düzenleme nasıl yapılır ona bir bakacağız. Alım noktalarını attık. Bize bir alımda bir yanlışlık oldu. Jalon boyunu atıyorum 2.10 değil de 1.30 olarak girdiler. Yanlışlıkla bütün alımı öyle yaptılar. Yapmanız gereken işlemi anlatacağım ben. Hesap, nokta editörü, grafikten nokta seç ya da başka bir nokta yoksa direkt hepsini seçebilirsiniz. Grafikten nokta seçe bastık. Buradan pencere seç dedik. Noktalarımızı seçtik. Sağ tıkladık ve noktalarımız geldi arkadaşlar. Kotumuzu değiştireceğiz arkadaşlar. Bu da Z oluyor. Atıyorum daha demin de söylediğim gibi alımı 2.10'da değil de 1.30'da yaptılar yanlışlıkla. Yanlış bir okuma yapıldığı için kodlar hatalı. Atıyorum jalon boyunuz 2.10 ama yanlışlıkla 1.30'da okudunuz hepsini. Ne oluyor? Kodlarınız hep yüksek çıkar. Yüksek çıktığı için bu kodlar 101 200 değil de yani 100 200 değil de normalde 80 santim fark var arada. 100 200'den 80 çıkarsak ne olur? 99 400 olması gerekiyor bu kod. Onun için de düzenleye geliyoruz. Kolon işlemlerine geliyoruz. Buradan büyük harfle y'mizi ellemiyoruz. X'imizi de ellemiyoruz. Z'mize çıkaracağımız için z eksi 0.80 yazıyoruz. Şimdi şuradaki 100.197 99.397 olması gerekiyor. Tamam bastık. Gördüğünüz gibi 99.397 oldu. Ters bir işlem olursa yani 2.10'da değil de yani 1.30'da okumanız gerekirken 2.10'da okursanız ne olur? Bu sefer de eklemeniz gerekiyor. Tam tersi işlem yani. Yine aynı şekilde düzenle, kolon işlemleri, Y'mizi Y yapıyoruz. X'imizi X yapıyoruz. Z'mize de Z artı 0.80 ekledik. Bu 99.397 kotu ne olacak? 100.197 olacak. Tamam'a bastık. Gördüğünüz gibi 100.197 oldu arkadaşlar. Bu kadar basit. Daha sonra Dosya sakla diyoruz. Dosya sakla demezsek bunları değiştirmez arkadaşlar. Dosya saklaya basıyoruz. Tamama basıyoruz. Bağlı çizgileri güncelle, çizgi kodlarını da güncelle diyor. Buna da tamam diyoruz ve kodlarımız değişti arkadaşlar. Bu kadar. Sizin de şu konuda da video çeksen olur mu diye düşünceniz varsa aşağı yorumlara bırakabilirsiniz. Bu video için 100 beğeni düşünüyorum arkadaşlar. Yardımcı olursanız teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum.